Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazreti Peygamber'in faziletiyle ilgili Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisleri arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Enes İbni Malik radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. İkindi namazı yaklaşmıştı. İnsanlar abdest suyu aradılar, bulamadılar. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir kap içinde bir miktar abdest suyu getirildi. Resulullah aleyhisselam mübarek elini bu kabın içine soktu ve insanlara ondan abdest almalarını emretti. Enes der ki, orada bulunanların tamamı abdest alıncaya kadar mübarek parmakları altından suyun kaynadığını gördüm. Cabir İbni Abdullah demiştir ki, Zatur Rika seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Necid tarafına gazaya gittik. Dönüşte muz ve sakız ağacı gibi büyük ağaçları çok olan bir vadide, kaylule yani gün ortasına yakın şiddetli sıcaklık vakti erişince bir ağaç altında konakladı. Orada istirahata çekildi ve kılıcını o ağaca astı. İnsanlar da dinlenmek için ağaç altlarına dağıldılar. Biz tam bu haldeyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi çağırdı. Biz de hemen yanına geldik. Geldiğimizde Resulullah aleyhisselamın önünde müşriklerden bedevi bir Arap'ın oturduğunu gördük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedevinin halini anlatarak şöyle buyurdu. Şu bedevi Arap ben uyurken geldi ve benim kılıcımı alarak kınından çıkardı. Ben hemen uyandım. Bir de baktım ki bedevi kılıç kınından sıyrılmış olarak başımda duruyor. Bedevi bana şimdi seni benden kim koruyacak dedi. Ben de Allah dedim. Birden ona kötü bir hal oldu ve yere çöktü. İşte o bu kimsedir. Buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu affedip cezalandırmadı. Ebu Musa'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim bol yağan yağmur gibidir. Bu yağmur bazen öyle bir toprağa düşer. Düşer ki o toprağın bir kısmı suyu içer ve çayır ile bol ot bitirir. Bir kısmı da kurak olup suyu üstünde tutar. Allah bu sudan insanlara faydalandırır. Böylece hem içerler, hem hayvanlarını sularlar, hem de ziraatta kullanırlar. Bir de yağmur düz ve kaypak bir toprağa düşer. Bu toprak ne üstünde su tutar ne de ot bitirir. İşte bu tıpkı Allah'ın dinini anlayan, benimle gönderdiği hidayet ve ilimden faydalanan, öğrenen ve öğreten kimsenin örneği ile buna başını bile kaldırıp bakmayan ve Allah'ın benimle gönderdiği hidayeti kabul etmeyen kimsenin örneğidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işitmiştir. Benim durumumla sizin durumunuz şu temsile benzer. Bir adam ateş yakmış, ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşi kendilerine atmaya başlarlar. Adamcağız onları kurtarmaya, engel olmaya çalışır. Ancak hayvanlar galip gelerek çoklukla ateşe atılırlar. İşte ben o adam gibi ateşe düşmemeniz için, elini düşmemeniz için belinizden sımsıkı tutuyorum. Onlar ise ateşe girmek için can atıyorlar. Son hadis-i şerifi yine Ebu Hureyre rivayet ediyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benimle benden önceki diğer peygamberlerin durumu şu adamın durumu gibidir. Adam çok mükemmel ve gayet güzel ve şirin bir ev yapmış. Ancak köşelerinin birinde bir kerpiç yeri boş kalmış. İnsanlar evi hayran hayran dolaşmaya başlar ve o eksikliği görüp bu eksik kerpiç konulmayacak mı derler. İşte ben bu kerpicim ve ben peygamberlerin sonuncusuyum. Rabbim sevgili peygamberimizi hakiki manada anlayan, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket eden, erdemli bir mümin olmayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.